Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle son yapılan açıklamaya uygun olan 8. sınıf 1. dönem 1. İnkılap Tarihi ve Atatürkçülük dersi yazılı sorularımızı inceleyeceğiz.
Videoya geçmeden yazılı sorularına yazılıdayım.net adresinden ulaşıp çözebilir ve yapamadığınız sorularınızı da forum.yazılıdayım.net adresimizden binlerce öğrenciye sorabilirsiniz.
Bu sene sınav seneniz olduğu için soruları test şeklinde hazırladık arkadaşlar. Dilerseniz ilk sorumuzla başlayalım. Yukarıda açıklaması verilen düşünce aşağıdakilerden hangisidir deniliyor. Selanik içerisinde pek çok farklı millet ve inançtan olan insanların mutlu bir biçimde yaşadığı bir Osmanlı kentiydi. Burada yaşayan insanlar birbirleriyle iyi anlaşıyorlar ve farklılıklara hoşgörü ve saygıyla yaklaşıyorlardı. Ancak bu saygı ortamı Fransız İhtilali sonrası özellikle çok uluslu devletleri etkileyen bir düşünceyle bozulmaya başladı. Bu düşüncemiz hangisi? Osmanlıcılık, Türkçülük, eşitlik. Osmanlıcılık değil arkadaşlar. Türkçülük de Türkçülüğü savunmaktır sürekli. Eşitlik de adı üstünde eşitlikken buradaki düşünce yapımız milliyetçilik düşüncesi olacaktır. Fransız İhtilali sonrasında milliyetçilik artmıştır ve bundan dolayı da içerisinde farklı milletler olan ülkeler tehlikeye girmiştir. O yüzden de cevabımız D şıkkı milliyetçilik olacaktır. İkinci sorumuz. Buna göre Selanik hakkında aşağıdakilerden hangisi doğrudan söylenemez deniyor. Bakın, doğrudan söylenemez. Okuyalım. Osmanlı İmparatorluğu'nun Rumeli'deki önemli şehirlerinden biri de Selanik'ti. Bu şehri önemli hale getiren özelliklerden bir tanesi ise Avrupa'nın önemli başkentleriyle doğrudan demiryolu bağlantısı olmasıydı. Bu sayede Avrupa'daki bilgiler gazete ve dergiler aracılığıyla kolayca Selanik'e ulaşıyordu. Buna göre hangisini doğrudan söyleyemeyiz? A şıkkı başka şehirler ile kara ticareti gelişmiştir. Bunu söyleyebiliriz. Zaten bundan bahsetmekte ticaret demiryolu bağlantısının olduğundan bahsediyor. Zengin bir kültürel hayat vardır. Burası da doğrudur. Bakın dergilere, gazetelere çok kolay bir şekilde ulaşılmaktadır. Hoşgörü ortamı gelişmiştir. Burada herhangi bir hoşgörüden bahsedilmiyor. Yani tüm milletler birlikte iç içe hoşgörü içinde yaşıyorlardı denilmiyor. O yüzden bunu söyleyemeyiz. Avrupa'dan günlük gazeteler gelmektedir. Bunu da görmekteyiz zaten. Gazete ve dergiler gelmekte. Buna göre C şıkkındaki ifademizi doğrudan söyleyemeyiz. Evet, doğru bir ifadedir. Hoşgörü vardır o zaman o Selanik'te ama bunu doğrudan metne bakarak söyleyemiyoruz. Cevabımız böylelikle Ceyhan arkadaşlar. Üçüncü sorumuz, yukarıda bilgileri verilen okul aşağıdakilerden hangisidir deniliyor.
Mustafa Kemal bu okulda edebiyat ve tarihe merak saldı. Namık Kemal, Jean-Jacques Rousseau gibi yerli ve yabancı aydınların kitaplarını okuyor, özgürlük ve egemenlik gibi kavramları öğreniyordu. Bu okul hangisi? Selanik Askeri Rüştiyesi, Selanik Mülkiye Rüştiyesi, Manastır Askeri İdadisi, Harp Okulu. Ne olacaktır arkadaşlar? Tabii ki de bu ifadeleri lisede öğrendiği için, yani özgürlük ve egemenlik gibi kavramları lisede öğrendiği için cevabımız C şıkkındaki Manastır Askeri İdadisi olacaktır. İdadi burada ne demektir? Lise demektir arkadaşlar. Günümüzdeki lise olarak söyleyebiliriz. Cevabımız Ceyhan. Dördüncü sorumuz, Mustafa Kemal'in görev yaptığı cephe aşağıdakilerden hangisidir? Mustafa Kemal ve arkadaşları gönüllü bir şekilde Osmanlı'nın son Afrika toprağını İtalyanlara karşı savunmak için gizlice Mısır'dan geçtiler. Gönüllü subaylar halkı örgütleyerek başarı sağladılar. Ancak yine de bu toprak parçasını kaybettiler. Buradaki cephemiz hangisi? Balkan cephesi, Çanakkale cephesi, Suriye-Filistin cephesi, Trablusgarp. Bizim Afrika'daki son toprağımız ne olacaktır? Tabii ki de Trablusgarp olacaktır. Ve burada da Atatürk ve yani Mustafa Kemal ve arkadaşları gönüllü olarak burada savaşmışlardır. Orada halkı teşkilatlandırmaya çalışmışlardır arkadaşlar. Bu da Atatürk'ün güzel bir özelliğidir. Sorularda çıkabilir teşkilatçılık özelliği. Cevabımız Denizli. Beşinci sorumuz. Yukarıda düşüncelerini açıklayan devlet adamı hangi devlet adına konuşmuştur? Tarih boyunca en büyük hayalimiz boğazları ele geçirerek sıcak denizlere inmek ve merkezi İstanbul olmak üzere bir Slav İmparatorluğu kurmak. Amacımıza ulaşmak için de Balkanlarda Panslavist hareketlere destek veriyoruz. Buna göre bunu hangi devlet adamı demiştir? Yani hangi devlet adına denilmiştir? Amerika Birleşik Devletleri, Rusya, İtalya, Fransa. Cevabımız tabii ki de Rusya olacaktır arkadaşlar. Rusya sıcak denizlere inmek istemekte, Slav İmparatorluğu kurmak istemekte ve boğazları da ele geçirmek istemektedir. Ve bunun sonucunda da Çanakkale cephesi açılmıştır. O yüzden de cevabımız B şıkkı Rusya olacaktır arkadaşlar. Altıncı sorumuz, yukarıda verilen özellikler Atatürk'ün aşağıdaki hangi yönünü ortaya koymaktadır deniliyor. Okuyalım. Atatürk hem fikir hem de hareket adamıdır. Askerlik, hukuk, tarih, felsefe, eğitim, sanat gibi pek çok alanda görüşlerini açıklamış, yol göstermiş ve uygulamıştır. Buna göre burada Atatürk'ün hangi yönü var? Çok yönlülüğü, mantıklılığı, ileri görüşlülüğü, eğitimciliği. Eğitimcilik yok, ileri görüşlülük de yok. Burada mantık da yok. Burada çok yönlülü özelliğini görmekteyiz. Bakın askerlikten tutun da eğitime, sanata kadar birçok alanda görüşlerini açıklamış, yol göstermiştir. O yüzden de Atatürk'ün çok yönlü bir kişiliğe sahip olduğunu, yani birçok alanla ilgilendiğini söyleyebiliriz. Cevabımız böylelikle Adana.
7. Buna göre aşağıdakilerden hangisi Osmanlı Devleti'nin 1. Dünya Savaşı'nda Almanya'nın yanında yer alma sebeplerinden biri değildir deniliyor. Okuyalım. Avrupa 20. yüzyılın başında İtilaf ve İttifak devletleri olarak iki gruba bölünmüştü. Savaş esnasında grup dışı kalmanın tehlikeli olabileceğini düşünen Osmanlı Devleti İngiltere ile ittifak yapmak istedi. İngiltere ise müttefiki Rusya'nın Osmanlı toprakları üzerindeki yayılmacı politikası nedeniyle bu ittifak isteğini kabul etmedi. Bu gelişmeler üzerine Osmanlı devlet adamlarından Enver Paşa ve arkadaşları Almanya'nın savaşı kazanacağını düşünerek Almanya ile ittifak arayışına girdiler. Sonuçta Osmanlı Devleti Almanya ile gizli bir antlaşma yaptı deniliyor. Buna göre hangisi Osmanlı Devleti'nin Almanya'nın yanında yer alma sebeplerinden birisi değil? Almanya'nın savaşı kazanacağına olan inanç zaten denilmekte bu. O yüzden eledik. B şıkkı Osmanlı Devleti'nin kaybettiği toprakları geri alma düşüncesi. Böyle bir şey kesinlikle olmayacaktır. Bunu zaten Almanya neden istesin? Almanya kendi topraklarını genişletmek istiyor. O yüzden Osmanlı Devleti'nin kaybettiği toprakları geri almasını istemez. Savaş sırasında Osmanlı Devleti'nin yalnız kalma korkusu kesinlikle olacaktır. Zaten bunu da grup dışı olarak görmekteyiz. Rusya'nın Osmanlı Devleti topraklarını parçalamak istemesi sonucunda da ne olmuştur arkadaşlar? Osmanlı Almanya'nın yanında yer almak istemiştir. Ama B şıkkındaki ifademiz buraya uygun olmamakta. O yüzden de cevabımız Bursa. 8. sorumuz, İtilaf devletlerinin bu maddedeki amacı aşağıdakilerden hangisidir denilmekte. Okuyalım maddemizi. Mondros Ateşkes Antlaşması'nın 24. maddesinde Doğu Anadolu'da 6 ilde karışıklık çıktığı takdirde buralar işgal edilecek denmektedir. Yani burada ne var? Burada bir işgale zemin hazırlamak var aslında. A. Bölgede bir Ermeni devleti kurulmasını sağlamak. Bu olabilir mi? Tabii ki de olabilir. Böylelikle işgale hazır hale getirilerek bir Ermeni devleti kurulmak istenmekte. Osmanlı Devleti'ni savunmasız bırakmak. Bu da doğrudur aslında ama asıl amacı bu olarak gösteremeyiz. O yüzden eledik. Rusya'ya yardım götürmek hiç olmayacaktır. Zaten Rusya kuzeyde, burada Doğu Anadolu deniliyor. Alakasız. Osmanlı topraklarını bütünüyle işgal etmek. Bütünüyle de değil bakın, sadece Doğu Anadolu bölgesi için deniliyor. O yüzden bütünü diyemeyiz. Bölgede bir Ermeni devleti kurmayı sağlamak olacaktır. Buradaki asıl ifademiz. Cevabımız böylelikle Adana arkadaşlar. 9. sorumuz. Buna göre Türk halkının işgaller karşısında tutumlarından hangilerini gösterdiği söylenebilir. Mondros Ateşkes Antlaşması'ndan sonra Anadolu'nun işgaline karşı Türk halkı yerel direniş örgütleri kurarak mücadele etti. Buna göre hangisinin gösterdiğini söyleyebiliriz. Teslimiyetçi olmamıştır. Teslimiyetçi olsa zaten direniş göstermezdi. Direniş örgütleri kurmazlardı. Milliyetçidirler, vatanlarını sevmekteler. O yüzden milliyetçidir diyebiliriz. Uzlaşmacı olduğunu göremiyoruz.
Yani herhangi bir düşmanla antlaşma içinde değiller. O yüzden bunu eleyelim. Ve nedir? Bir de dayanışmayı da tabii ki de söyleyebiliriz. Türk halkı içerisinde bir dayanışma olmasaydı zaten böyle bir örgütlenme söz konusu olamazdı. O yüzden sadece 2 ve 4'ü söyleyebiliriz. Cevabımız Adana böylelikle. 10. sorumuz, yukarıda özellikleri verilen cephe aşağıdakilerden hangisidir deniliyor arkadaşlar. Bakıyoruz. Fahrettin Paşa şehrin teslim edilmesini isteyen isyancılara Medinelilerin huzuruna şu cevabı verdi. Biliniz ki kahraman askerlerim İslamlığın gözbebeği olan Medine'yi son fişeğine, son damla kanına, son nefesine kadar savunmaya and içmiştir. Bu asker Medine'nin enkazı içinde ve nihayet Ravza-i Mutahhara'nın altında kan ve ateşten örülmüş kızıl bir kefenle gömülmedikçe Medine Kalesi'nin burçlarından ve Mescid-i Saadet minarelerinden Türk'ün al bayrağı inmeyecektir. Buna göre buradaki özellikleri verilen cephe hangisidir? Çanakkale, Irak, Hicaz, Yemen, Kafkas. Burada Medine'den bahsedildiği için ne diyebiliriz? Arkadaşlar tabii ki de Hicaz Yemen cephesini söyleyebiliriz. Cevabımız böylelikle Ceyhan. Burada Orta Doğu'dan bahsedilmekte. 11. Türklere karşı dünyada yapılmış ve yapılmakta olan zararlı propagandalara basın ve yayım yoluyla karşı koymaya çalışan Milli Cemiyet aşağıdakilerden hangisidir? Bakın burada dikkat etmemiz gereken basım yayım yolunu kullanan medeniyet olacak. Kilikyalılar Medeniyeti, Milli Kongre Cemiyeti, İzmir Müdafaa-i Hukuki Osmaniye Cemiyeti, Doğu Anadolu Müdafaa-i Hukuk Cemiyeti hangisi olacaktır? Tabii ki de basın ve yayım denildiği için arkadaşlar cevabımız direkt Milli Kongre Cemiyeti olacaktır. Bakın basım yayın deniliyorsa ve yararlı işimize yarayan bir cemiyetse ne olacaktır? Milli Kongre Cemiyeti olacaktır. Cevabımız Bursa. Diğer sayfamıza geçmeden önce kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayalım. Bu kısa hatırlatmayı da yaptığımıza göre devam edebiliriz. 12. sorumuz, Mustafa Kemal'in İstanbul hükümeti tarafından görevine son verildiği halde milli mücadeleye sivil olarak devam etmesi onun hangi kişisel özelliğine bağlanabilir? İleri görüşlülüğü, kararlılığı ve mücadeleciliği. Burada herhangi bir ileri görüşlülük yok, ileriyi görme yok. Kararlılık olabilir mi? Elbette de olabilir. Mücadelecilik de olabilir. Çünkü bakın İstanbul hükümeti onu zapt etmeye çalışıyor ama o kararlılığından vazgeçmeyerek amacında ilerliyor arkadaşlar. Zamanında ve yerinde kararlar alabilmesi. Burada da karar almayla alakalı bir ifade verilmemekte. Barışseverliliğiyle de bir ifade verilmediği için cevabımız B şıkkındaki kararlılığı ve mücadeleciği olacaktır. Cevabımız Bursa.
13. sorumuz, Mustafa Kemal'in yukarıda verilen faaliyetlerdeki temel amacı aşağıdakilerden hangisidir? Havza Genelgesi, Amasya Genelgesi, Erzurum Kongresi ve Sivas Kongresi verilmiş. İşgalci güçlere gözdağı vermek temel amacımız bu olmayacaktır. İstanbul hükümetini istifaya zorlamak da bizim temel amacımız olamaz. Çünkü bizim direkt düşmanımız İstanbul hükümeti değil. Evet, bize engel olmakta ama asıl bitirmemiz gereken o değil. Azınlık saldırına karşı tedbir almak, bu da olmayacaktır. Buradaki asıl amacımız Türk milletini işgallere karşı örgütlemektir arkadaşlar. İşgallerden Türk milletinin haberi yoktur ilk başta. Bu yüzden de ne yapılmakta? Böyle genelgeler yapılarak, kongreler yapılarak Türk milleti işgallere karşı örgütlenilip işgallere karşı haber verilmektedir. O yüzden temel amacımız bu olması gerekiyor arkadaşlar. Diğer sorumuza geçiyoruz. 14. Cemiyetlerin tek bir çatı altında birleştirilmesinin temel nedeni aşağıdakilerden hangisidir deniliyor. Sivas Kongresi'nde ülke genelindeki tüm cemiyetler Anadolu ve Rumeli Müdafaa-i Hukuk Cemiyeti adı altında birleştirilmiştir. Peki bu birleşmenin temel nedeni nedir? A şıkkı, milli mücadeleyi tek elden yönetmek, yani tek çatıdan yönetmek. Evet, asıl temel amacımız bu olacaktır. Çünkü cemiyetleri bir yerden yönetmek bizim için daha iyi olacaktır ve otoritemizi de arttıracaktır. Cumhuriyeti ilan etmek olamaz. Zaten cemiyetle cumhuriyet kurulamaz. Halkın bu konuda talebinin olması, halkın böyle bir talebi de yok. Cemiyetlerin kendi aralarında anlaşmaları da olamaz. Zaten kendi aralarında neredeyse anlaşamazlar. Hatta bazıları sapkınlık çıkardığı için tek çatı altında toplanılmıştır diyebiliriz. Cevabımız Adana böylelikle. 15. sorumuz, milli cemiyetlerin özellikleri arasında aşağıdakilerden hangisi yer almaz deniliyor. Mondros Ateşkes Antlaşması'ndan sonra İtilaf Devletleri'nin Anadolu'yu işgal etmeye başlaması üzerine Türk halkı tarafından milli cemiyetler kurulmuştur. Bu milli cemiyetler Kurtuluş Savaşı'mıza, istiklal mücadelemize yararlı etmenlerdir dememiz lazım. A. Kuruluşlarında vatan, millet ve Türklük duyguları hakimdir. Yer alır, evet doğrudur. Düşmana karşı silahlı mücadele vermişlerdir. Doğrudur arkadaşlar. Padişah tarafından desteklenmişlerdir. Kesinlikle yanlış. Zaten İstanbul hükümeti böyle bir direnişe karşı izin vermemekte. Hatta burada da okumuştuk diğer sorumuzda. Ne yapmaktalardı? Mustafa Kemal'i zapt etmek, onu askerliğinden attırmak istiyorlardı arkadaşlar. O yüzden de böyle bir şey asla yer almaz. İşgallere karşı basın, yayın ve hukuk yollarını kullanarak mücadele etmişlerdir. Halkı örgütlemişlerdir de diyebiliriz. O yüzden de yer almayın ifademiz C'de olduğu için cevabımız da haliyle C şıkkı gelecektir. 16. sorumuz, Mondros Ateşkes Antlaşması'nın aşağıdaki maddelerinden hangisi İtilaf Devletleri'nin Anadolu'nun tamamını işgaline olanak sağlamıştır? Anadolu'nun tamamına bakıyoruz. Donanma İtilaf Devletleri'nin gösterecekleri limanlarda gözaltına tutulacak. Bunu tam olarak tam ülkenin işgali için söyleyemeyiz. Sadece ülkeye Kıyısı olan yerler için, iller için söyleyebiliriz. İtilaf devletleri güvenliklerini tehdit edecek bir durum ortaya çıkarsa herhangi bir stratejik noktayı işgal edebilecek. İşte burası ülkenin tamamını tehdit etmektedir ve ülkenin tamamını da işgale uygun bir zemin hazırlamaktadır. Direkt deyip hani bir güvenlik tehdidi hissettik dese İtilaf devletleri direkt ülkemizi, Osmanlı'yı ne yapabilirler? İşgal edebilirler. Bu da ülkenin tamamını işgaline olanak sağlamıştır. Toros tünelleri İtilaf devletleri tarafından işgal edilecek. Çanakkale ve İstanbul Boğazı açılacak. Bu da gene kıyı iller için geçerlidir ama burada ülkenin tamamı denildiği için cevabımız B şıkkı gelecektir. 17. sorumuz. Bu kararlardan hangileri Kurtuluş Savaşı'nın gerekçesini belirtir? Yani sebeptir. Amasya Genelgesi'nde yer alan kararlardan bazıları şunlardır. Vatanın bütünlüğü ve milletin bağımsızlığı tehlikededir. Böylelikle de bir kurtuluş mücadelesi gerekiyor. O yüzden bir gerekçe bu. İstanbul hükümeti üzerine aldığı görev ve sorumluluğu yerine getirememektedir. Bu da bir gerekçedir. Savaşın gerekçesi olabilir. Ulusun bağımsızlığı yine milletin kendi azmi ve kararı kurtaracaktır. Burası gerekçesi olmaz arkadaşlar. Burada daha çok sonuca yakındır. Amaçtır aslında bu. Amaç olacaktır. O yüzden de buradaki gerekçemiz 1 ve 2 olmak zorunda. Böylelikle cevabımız Denizli. 3'teki öncülümüzü yöntem olarak değiştirelim arkadaşlar. Bu Kurtuluş Savaşı'nın yöntemidir. 18. Erzurum Kongresi'nin bu maddeleri göz önüne alındığında aşağıdakilerden hangisine diğerlerinden daha fazla önem verildiği anlaşılmaktadır? Azınlıklara milli bütünlüğümüzü zedeleyici ayrıcalıklar verilemez, milli sınırlar içinde vatan bir bütündür, bölünemez, manda ve himaye kabul edilemez. Buna göre hangisine diğerlerinden fazla önem verilmekte? Tam bağımsızlığı sağlamak. Kesinlikle buradaki asıl önem verdiğimiz şey tam bağımsızlıktır. Bakın azınlıklara milli bütünlüğümüzü yani bağımsızlığımızı zedeleyecek ayrıcalık vermiyoruz. Milli sınırlar içinde vatan bir bütün bölünmüyor ve manda ve himaye asla kabul edilemiyor. O yüzden tam bağımsızlığı söyleyebiliriz. Yeni bir devlet kurma, milli egemenliği gerçekleştirme, çağdaşlaşmayı sağlama zaten olmayacaktır. Cevabımız böylelikle Adana arkadaşlar. 19. Aşağıdakilerden hangisi temsil heyetinin Ankara'ya gelme nedenlerinden biri değildir deniliyor. Ankara'nın işgal edilmemiş olması sayesinde temsil heyeti oraya gelmiştir. Daha çok hani savaştan uzak bir yere taşınmıştır, gitmiştir. O yüzden doğru. Batı cephesine yakın olması, Batı cephesine yakın olmasını da söyleyebiliriz arkadaşlar. Aslında tam ortada olduğu için ülkenin her yerine neredeyse aynı uzaklıktadır. TBMM'nin burada olması, temsil heyeti zamanında zaten TBMM diye bir şey yoktu. O yüzden burası yanlış olacak. Ulaşım ve haberleşmenin kolay olmasını da bir sebep olarak gösterebilirken TBMM'yi burada o zaman için sebep gösteremeyiz. Cevabımız Ceyhan.
20. sorumuz, buna göre aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Hükümet kurmak zorunludur. Geçici hükümet başkanı ya da padişah vekili kabul edilemez. TBMM'nin üstünde bir güç yoktur. Meclisin temsil ettiği millet iradesi yönetime el koymuştur. Yukarıda TMB açıldıktan bir gün sonra kabul edilen önergenin bazı maddeleri verilmiştir. Buna göre hangisi söylenemez? TBMM'nin sürekli olacağını kesinlikle söyleyebiliriz. Bakın ne diyor? TBMM üstünde başka bir güç yok. Yani TBMM sonsuz deniliyor aslında. Millet egemenliğine dayalı yeni bir yönetimin kurulduğu, bunu da söyleyebiliriz arkadaşlar. Millet iradesi yönetimine deniliyor. Halifelik ve saltanatın kaldırıldığını buradan anlayamayız. O yüzden söyleyemeyiz. İstanbul hükümetinin yok sayıldığını kesinlikle söyleyebiliriz. Çünkü bakın TBMM'de başka bir güç yok. Yani İstanbul hükümetini tanımıyoruz diyor aslında. O yüzden de bu da söylenebilirken C şıkkındaki ifademizi söyleyemeyiz. 21. ve son sorumuza geldi sıra. Sevr Barış Antlaşması'nın hukuki bakımdan geçersiz olmasının nedeni aşağıdakilerden hangisiyle açıklanabilir? Ankara'da milli bir hareketin başlaması açıklanamaz. Damat Ferit Paşa tarafından onaylanması alakasız. İtilaf devletleri arasında görüş ayrılıklarının başlaması da alakasız olacaktır. Buradaki asıl açıklama ifademiz Osmanlı Mebusan Meclisi tarafından onaylanmaması olacaktır. Devletin yönetimine artık Osmanlı Mebusan Meclisi söz sahibi olacaktır arkadaşlar. Bu yüzden de asıl nedenimiz D şıkkındaki ifadeyle açıklanabilir. Böylelikle videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayın. Kanalımızdan diğer yazılı videonuzu göz atabilirsiniz. Yazılı sorulan yazılayım.net adresimizden ve yapamadığınız sorularınıza da yazılayım.net adresimizden forum.yazılayım.net adresimizden bizlere gönderebilirsiniz. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.